Kanka bu sosyal mühendislikten bahsetmiştim. Bu sosyal mühendislik tam olarak nedir?
Abi sosyal mühendislik nedir biliyor musun? Sosyal mühendislik insanların birbirleri üzerinde oynadığı birer oyundur aslında. Psikolojik bir manipülasyondur. Nasıl yani? Mesela şu anda toplumda eee, on kişiyi çevirelim. beşi altısı sana şu cevabı verir. Sosyal mühendislik eee, bir adamın bir restorana gidip eee, para ödemeden orada eee, yemek yemesidir. Böyle kalıplaşmış bir eee, cümle var açıkçası.
Güzel.
Ben bu gözle bakmıyorum. Sosyal mühendislik daha farklı bir boyutu var abi. Çünkü e, işin teknolojik kısmını bir kenara bıraktığımız zaman sadece bir insan çok basit bir şekilde senin güvenini kazanıp arkadaşın, dostun olup seni acayip güzel bir şekilde dolandırabilir. Bunu mesela yakın zamanlarda yaşadığım bir örnek var. Onunla e, anlatmak istiyorum. Bir arkadaşım var. Arkadaşımın abisi e, telefon üzerinden dolandırılıyor.
Allah Allah.
İşte e, basit bir numara yapmışlar. E, işte bankalara bu bireysel emeklilik üzerinden işte yatırdığınız parayı geri vereceğiz gibisinden e, söylemlerde bulunmuşlar. Ama o paraya evet senin para göndermen gerekiyor falan. Bu numarayı yaparak adam e, aynı kişiyi beş altı kez belirli miktarlarda dolandırmış abi. İşte sosyal mühendislik nedir? Sosyal mühendislik budur.
Bir şey soracağım. Şimdi bu insanlar bu para gelecek diye ufak bir meblağ yatırmayı e, hoş görüyorlar ya. Hani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez mantığıyla. Abi bu tulumba değil ki üstten azıcık su koyayım alttan daha çok su gelsin.
Ve hadi şöyle bir şey var. Hadi bir kere dolandırıldın. <laughs> Niye beşinciye tekrardan aynı hatayı yapıyorsun?
Bir söz var bak, bir hata eğer birden fazla kez yapılmaya başlandıysa bu artık karar olmuştur diye. Alışkanlık haline gelmiştir.
Müthiş bir söz. Peki sence nedir sosyal mühendislik?
Sosyal mühendisliğin tanımını sen çok güzel yaptın. Benim bunun üzerine ekleyeceğim çok güzel bir e, yapılmış çalışma, bir deney var.
Merakla bekliyorum.
E, buna bütün bizi dinleyenler e, şu şekilde ulaşabilirler. Sosyal medyanın gücü. Her şeyi bilen adam. Şimdi bu başlıkta neler anlatılıyor? Şöyle başlıyor. Ee, Brüksel'de yapılıyor bu. Belçika'da. Ee, rastgele insanları yoldan ayıklıyorlar. Diyorlar ki işte bizim yeni bir T V şovumuz başlıyor. Orada Dave diye bir arkadaşımız var. Ee, zihin okuma etkinliği yapacak sizlerle. Ve her şeyinizi bilmeye çalışacak. Buna katılmak ister misiniz? Birçok gönüllü oluyor. Bunları alıyorlar.
Şimdi bu arkadaş başlıyor. Önce işte gelen kişileri, e, güya konukları e, önce bir fiziksel olarak temasla bir tokalaşıyor, sarılıyor. Böyle üzerlerinde sanki bir enerji dolaşıyormuş gibi eliyle koluyla böyle hareketler yapıyor. Onu e, manevi anlamda hissettiğini e, belirten hareketlerde bulunuyor. Saçma sapan danslar ediyor. Bir tür böyle şey gibi, ayin gibi hareketler hareketler bir bir şeyler. Şov bunların hepsi. Ve diyor ki işte e, birine yedi yüz doksan beş bin euroya satılık bir evin var diyor. Doğru mu diyor. Evet diyor. Başka birine geliyor diyor. Turuncu bir motosiklet görüyorum diyor. Doğru mu diyor. Evet diyor. İnsanlar şok.
Herkes medium zannediyor.
Herkes medyum zannediyor. En iyi arkadaşın diyor. Senin en iyi arkadaşın adı Julie mi diyor. Evet diyor. Bir tanesi çok kritik. iki üç kişi görüyorum hayatında diyor. Karışık bir aşk meselesi mi var diyor. Kız şok. Diyor ki bunu benim en yakınlarım bile bilmiyor. Bunu sakın söyleme falan filan. Bir tanesine diyor iki yüz euro son alışverişinde alkole yatırmışsın. Birine diyor senin bankaya yüklü miktarda borcun var. Birine diyor üç yüz euro kıyafete vermişsin. Öbürüne diyor sen diyor banka e, hesap numaranı biliyor musun? Çünkü ben biliyorum ve saymaya başlıyor orada falan. İnsanlar aşırı derecede büyüleniyor. Böyle böyle bir şey olamaz yani diyor. İnsan değil bu. Bunun yapıldığı yerde böyle sokağın ortasında bir yer abi. Büyük beyaz e, bir çadırın içinde oluyor bütün bu konuşmalar. Abimizin tabii e, hem hazırladığı ortam hem de kılık, kıyafet, saç tasarımı falan her şey mükemmel. Tam böyle e, doğal bir insan.
Konsepte uygun. <laughs>
Aynen, ruhani bir e, kardeşimiz sanki iletişime geçiyor ve böyle zihnini okuyormuş algısı yaratıyorlar. Bunun arkasında yatan şey de şu: şovun sonunda insanlara e, oturdukları e, çadırın içinden bir tarafı bir duvarı sağ duvarın açıldığını düşün. Komple oradaki perde düşüyor. Arkasından çıkan ekibe bak. üç dört tane e, bilgisayar başında adam. Bu insanların e, isim soy isimlerini almışlar sadece. Sosyal medya hesaplarında deli gibi geziniyorlar. Bayağı stokluyorlar. Her şeylerini öğreniyorlar abi sosyal medyada. Ve insanların kendi paylaştığı şeyleri bu adam sanki onun zihnini okumuş gibi söyleyince de şaşırıyorlar. Yani sosyal mühendislik bence tam olarak burada devreye giriyor abi. Yani bu insanların dikkatsizliği belki de çok büyük şeylere, e, kendi hayatlarının yıkımlarına sebep olabilir diye düşünüyorum. Bu da bir sosyal mühendislik örneğiydi.
Ya bir kere sosyal mühendislikte e, şöyle bir şey var. Çok iyi gözlem yapman gerekiyor.
Araştırmanın analizini iyi yapacaksın abi.
Aynı zamanda insanlara hani yaptığın mimikler bile o kadar e, belirli prosedürler altında olması gerekiyor ki e, hepsinin ayrı ayrı yerde kullanman gerekiyor. Çünkü e, mesela bunu yapıyorsun ama karşı tarafta şöyle birisi de çıkabilir. İşte e, vücut dilinden mesela senin yalan söyleyip söylemediğini anlayan, e, işte hareketlerinden o anki e, sadece çeneni kaşıdığın için, tamam mı? Senin belirli bir konuda başka bir şekilde düşündüğünü tahmin etmeye çalışabilen bir kişi olabilir. Bunlara bile dikkat etmen gerekiyor sosyal mühendislik yaparken. Eğer riskli bir konu üzerinde çalışıyorsan.
Seni dümdüz okuyabiliyorlar tecrübeli insanlar.
Aynen. Ne net bir şekilde mesela şey var. E, bir en iyi sence sosyal mühendis kimdir? Atıyorum. Ben C I A ajanlarından e, bahsedebilirim bu konuda. Ya da sen K G B'den dersin mesela. Asıl sosyal mühendislik bence ajan olmak gibi bir şey olabilir.
Bu sosyal mühendislik dediğimiz aslında böyle insanların karakterlerini sağlam şekilde analiz etme veya belli e, teoriler üzerinde ya da belli hipotezler üzerinde yürüme işi diyelim mi?
Güzel bir e, tanım olabilir. E, aynı zamanda ikna kabiliyeti yüksek olan, e, olayları iyi analiz edip e, gözden geçirebilen, aynı zamanda analitik bir zekaya sahip, e, bilgilerin güvenliğini sağlayan, onun depolama alanını iyi tutan, yani beyninden bahsediyorum.
Hı hı.
Bunları yapan kişiye de sosyal mühendis diyebilir miyiz?
Diyebiliriz bence. Eğer bunu yapıyorsa bence sosyal mühendistir o.
Evet, bir kere yani mesleğin tanımında mühendislik geçiyor. <laughs> Bu, bu muhakkak sayısal bir şeyden geçiyor, anlıyor musun? Tesadüf olamaz yani. Bunlar e, çalışılmış ve yapılmış şeyler.
Günümüz gençleri şeye de aşinadır. Bak sen ben gibi mesela e, oyun düşkünleri varsa eğer bilgisayar oyunu, konsol oyunu vesaire. Şimdi orada bizi e, genelde böyle rol yapma oyunları e, daha çok hikayesine çekiyor. E, orada yaptığımız esas iş de aslında sosyal mühendisliğin bir başlangıcı. Nedir abi, orada ne yapıyoruz? E, yeni karakterler tanıyoruz. Öncelikle kendi e, oynattığımız kendi karakterimiz, ona can verdiğimiz halimiz. Orada yeni bir karakter oluşturmaya başlıyorsun. Onun haricinde etrafta bu e, N P C denilen bilgisayarın yönettiği ama hikayeye dahil olan karakterler mesela. Bunların hepsinin bir hayat hikayesini öğrenmeye başlıyorsun yavaş yavaş. Oyun içi diyaloglarda bunlar sana geliyor. Diyor ki mesela işte biri, benim şöyle şöyle bir mevzu olurken keçim kaçtı. Sen bana o keçimi bulur getirirsen ben sana o istediğin kaşığı veririm. Atıyorum tamamen. Yani böyle gerçekte saçma sapan bir diyalog o olmuyor genelde oyunlarda. Daha tutarlı şeyler oluyor da. Biz şimdi buradan mesela şu çıkarımı yapıyoruz. Ha, demek ki bu dayı zamanda şöyle şöyle kişilerle bir muhatap olmuş. Şuralara girmiş, buralara girmiş falan. Yani Varmak istediğim nokta şu abi, biz o karakterin bir analizini yapıyoruz. Onunla ilgili kendimizde bir e, veri tutuyoruz. Diyoruz ki bu adamın geçmişinde şu var, şununla ilgilenmiş, envanterinde bu var, bize şunu verebilir, şurada kontakları olabilir vesaire. Bunu günlük hayatta uyguladığın zaman zaten sen bu sosyal mühendisliğin belki de çeyreğini çoktan tamamlamış oluyorsun. Bunu bir tık ilerlettiğinde Aynen, bunu bir tık ilerlettiğinde de karşımıza şu geliyor işte.
Yani orada zaten tecrübe edindin.
Beden dili okumadan tut, iletişim halinde konuşurken kullandığın, seçtiğin kelimeler veya yaklaşım açına kadar her şey analiz edilebilir eğer konuya hakimsen. Ama değil ben düz adam Sami'yim, ben öyle dümdük yaşarım diyorsan senin hiçbir şeyden haberin olmaz ama bu gibi arkadaşlar o yeteneklerini kullanıp seni beş dakikada çözer atarlar.
Aynen, çünkü bu insanlar e, daha öncesinden bir şeyleri tecrübe edindiler ve e, adamlar şunun farkında diyebiliriz bence. Atıyorum bunu oyun üzerinden konuştuğumuzda oyunda bir simülasyonun içindesin. Ama daha geniş bir açıyla baktığın zaman belki hayatımız da bir simülasyondur.
Belki de.
Ve bu simülasyonunda biz evet e, bir karakter olarak doğduk. Kendi e, öz niteliklerimizi bir şekilde ortaya çıkardık, yaşamaya başladık ve kendi çevremizdeki e, uyum standartlarımızı e, belirledik. Bunu e, kesinlikle ortam bazında oyunda öğrenip e, daha sonra dışarıda uygulayan mesela e, kişiler başarılı olabiliyor. Ama aynı zamanda şöyle ayrı bir çizgi de var. Bunun nasıl olduğunu e, çok merak ediyorum. Bir fikrim var mı? Sana soracağım bunu. E, Mesela bir adam bir online açık dünya oyununda çok iyi oyunu oynayabiliyor. Oradaki bütün e, olaya e, hakim olup e, harika işler başarabiliyor. Ama normal hayatında e, çok içine kapanık, asosyal bir kişilik. Bunun sebebi nedir acaba? Geçilmesi çok zor bölümleri geçip hayatındaki en ufak bir pürüze takılan, takılan adamlar var. Buna çok üzülüyorum.
İlk aklıma gelen şey şu abi. Oyunda oluşturduğu karakteri özene bözene yapmış ama gel gelelim kendisine bu kadar özen göstermemiş bu ee, zat hali. Neden yapmış? Ee, şöyle bir şey daha düşünüyorum bu sırada. Ee, şimdi oyunda böyle zor şeyleri falan geçiyor dedik ya. Şimdi orada hem sosyal mühendisliğini konuşturuyor, hem analitik zekasını konuşturuyor, hem karşıdan böyle veri topluyor ve en güzeli e, kendisine ve bulunduğu ortama dışarıdan bir göz olarak bakıyor.
Evet.
Bunu kendi hayatında yapamadığı için, direkt aksiyonun ortasında olduğu için oyundaki o karakterin nasıl konuyla alakalı hiçbir fikri yok ve dışarıdaki tarafından yönetiliyorsa o da şu an hayatta birebir öyle abi. Onun hiçbir fikri yok ve dışarıdan yönetilmeyi bekliyor. Benim gözlemim bu.
Ama bir, bir yerde uyanılması gerekiyor. Yani bu mevzuyu uyandığın zaman böyle e, çok eğlenceli bir hayata bürünüyor aslında hayatın. Yani insanların yapay zeka olduğunu düşünmeyi geçiyorum. Onu bir kenara bırakıyorum. E, böyle dip yerlere de düşebiliyoruz. Ama aynı zamanda ulan gerçekten bir simülasyonun içindeysek ve bu simülasyon e, bu şekilde ilerliyorsa, sen en zor bölümden başlamayı tercih ettiysen e, yapabileceğin şeyler, o hırsın, o azmin inanılmaz derecede pik seviyeye ulaşabiliyor. Bence bu çok eğlenceli.
Bunu gerçek hayatta da gösterebilirsin, evet.
Aynen öyle. Sen gösterebiliyor musun?
Göstermeye çalıştığımı düşünüyorum.
Bence abi gösteriyorsun. Kendin için bir şey yaptığın zaman bunu eğer zevkle ve isteyerek yapıyorsan sen e, bu işi çok iyi yapıyorsun.
Abi ben biraz bencilim. Ben çoğu şeyi kendi isteğim için yaparım.
Hani özel bir şey aramıyorum bu konuda diyorsun.
Yok, her şeyi kendi isteğim için yaparım. Bu e, sosyal mühendislik aslında yeni çıkan ya da yeni moda olan bir şey değil. Bu yıllardır bizim kültürümüzde var. E, sen de şimdi söyleyince kesinlikle bana hak vereceğini düşünüyorum. Hani bazı insanlar tanırsın abi ya da bazı insanlar hakkında derler ki ya bu adam, bu kadın insan sarrafıdır.
Evet.
İşte bu insan sarrafı şu anın sosyal mühendisliği en iyi yapan kişileri olarak görebilirsin. Niye abi? O adam insan sarrafı böyle gözüne baktı mı anlar derler. Hani bir hareketinden çözer derler. O sana der ki şuna güvenme. Sen bana güven, sen beni dinle, sen ona güvenme.
Şş, onu gözüm tutmadı bak benim. <laughs>
Bunlar da bizim tarihimizin, e, yakın gelecekteki tarihimizin sosyal mühendisleri, bu insan sarrafları.
Evet, yüz, yüzyıllardır varlar aslında değil mi? Yani e, sürekli aramızdalar.
Aramızdalar.
İnsanlığın olduğu her yerde sosyal mühendislik vardı. En eski mesleklerden bir tanesi bence sosyal mühendislik.
İlk meslek.
İlk meslek. İnsanlar geldi, düşünebildi. Aa biz burada ne yaptık? Denizden çıktık abi, başladık sosyal mühendisliğe. Bak senin hakkında şöyle şöyle konuşuyor birader. Gel bakalım ortamımızı kuralım diyerek.
Değil mi?
<laughs>
Kavanozu kapağı hazır, içini doldur yapıştır. Bu akşamlık da böyle oldu.
Kavanozun kapağını lütfen sıktırmayı unutmayalım.
Sıkıca kapatın.
Evet. Hava almasın.
Uçar gider.
Hadi bakalım biz kaçtık.
Hadi.
Bay bay.